Değerli öğretmen arkadaşlarım merhaba. Sınava az bir süre kalmışken eski Türk dili ile ilgili 12 sorudan oluşan bir çalışma hazırladım ve bu çalışmadaki soruları beraber çözmek istedim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Birinci soru bir Köktürk Türkçesi sorusu. Orhun kitabelerinden alınmış bir soru. Kapgan Kağan'ın hayatı ve kahramanlıkları üzerine anlatılmış, yazılmış bir metin. Şimdi burada kelime kelime gidecek olursak zaten sorumuzda diyor ki bu parçada aşağıdaki ifadelerden hangisi bulunmamaktadır diyor. Baktığımız zaman Kapgan Kağan Yiti 30. Buradaki Yiti 30 ifadesi 27 demek. Yaş K. K ifadesi ise K eki ise yönelme durumu eki. Kapgan Kağan olurtı. Burada dikkatimizi çekmemiz gereken ifade olurtı ifadesi. Olurmak günümüz Türkçesindeki oturmak sözcüğüdür. Daha sonra arkasından bir t görülen geçmiş zaman eki gelmiş. Tün. Tün sözcüğüne dikkat edelim. Tün gece demek. Bunu notlarımız arasına alabiliriz. Udumatı. Yine buradaki sözcüğe de dikkat edelim. Şimdi tün gece demiştik. Yani bir zaman zarfı. Udumatı ifadesine baktığımız zaman ise uyumatan, uyumadan anlamında çevirebiliriz. Udumak fiil, buradaki matı ifadesi ise zarf fiil ekidir. Uyumak fiili üzerine matı zarf fiil eki gelmiş. Buradaki t ifadesine geçmiş zaman eki diyenler olabilir. Fakat burada anlamına baktığımız zaman uyumadan anlamında olduğu için buradaki matı zarf fiil eki olarak almamız gerekiyor matı ifadesini. Küntüz bildiğimiz gündüz anlamında. Bu da bir zarftır ve zaman zarfıdır. Olurmatı. Yine aynı şekilde tahlil edelim. Olurmak biraz önce demiştik oturmak anlamında. Matı ifadesi ise yine aynı şekilde zarf fiildir. Kızıl kanım. Buradaki kanım ifadesine bakalım. Kan sözcüğüne gelen bir iyelik eki var. Aitlik bildirdiği için buradaki ım eki birinci tekil kişi iyelik ekidir. Töküti, kara terim yügürti, işik küçük, bir tim ök. İşik ve küçük ifadelerine bakalım. İşi gücü anlamında iş sözcüğüne gelen bir G eki var. Buradaki G eki belirtme durumu ekidir. Çünkü nesne almıştır. Neyi verdim? İşi gücü verdim.
İş ifadesi ise isimdir. Yine aynı şekilde buradaki güç ifadesi isim, G ifadesi G eki ise bir belirtme durumu ekidir. Şimdi baktığımız zaman hangi ekin bulunmadığını tespit edelim. Birinci tekil kişi iyelik eki için buradaki kanım sözcüğüne bakmıştık. Var. Zaman zarfı için tün ve küntüz sözcüklerine baktık. Bunlar zaman zarfıydı. Bu da bulunuyor. Zarf fiil eki için matı sözcüklerine, daha doğrusu matı eklerine baktık. Bunlar da bulunuyor. Yükleme durumu eki için, yani belirtme durumu eki için ise işik ve küçük ifadelerindeki G eklerini bulmuştuk. Fakat parçamızda üçüncü tekil kişi iyelik eki bulunmamaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız B olmalıdır. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Yine aynı şekilde yukarıdaki soruya benzer olarak hangi ekin veya hangi sıfat zarf olarak bir sözcük türünün olmadığını tespit etmeye çalışalım. Ol ödün, yani o zaman demek. Buradaki ol bir sıfattır, ödün ise bir isimdir. Yani bu sıfat tamlamasıdır. Buradaki ol ise bir işaret sıfatı olduğu için işaret sıfatları aynı zamanda belirtme sıfatı olur. Dolayısıyla burada belirtme sıfatı bulunmaktadır. Ayık ögli tigin, yani ayık kötü demek. Ögli düşünen, kötü düşünen prens, inisi, amcası, inçe tip sakıntı. Şöyle deyip düşündü. Ögüm, yani annem, kanım, yani babam, içim, amcam, tigini, prensi sever. Beni aklar idi. Şimdi, buradaki şimdi ifadesi, yani amtı sözcüğü bir zarftır. Şimdi demek. Yine yukarıdaki soruda bahsettiğimiz gibi küntüz ve gece ifadeleri gibi burada da şimdi sözcüğü bir zaman zarfıdır. İçim, yani amcam denize varıp gelirse ve takı sözcüğüne dikkat edelim. Takı bağlacına daha doğrusu ve anlamındadır. Ağırlık bolgaymen. Bolgaymen derken olacağım demek. Buradaki gay eki Köktürk Türkçesinde bulunmayan bir ek. Çünkü Köktürk Türkçesinde gelecek zaman eki için genellikle daçı, sık ifadeleri kullanılır. Fakat buraya baktığımızda bir gay eki görüyoruz. Uygur Türkçesinden başlayıp daha sonraki dönemlerde de devam eden bir ek. Gay eki gelecek zaman eki olduğu için D şıkkını eleyebiliriz. Olacağım anlamında.
Takı uçuz, yine bir takı bağlacı geldi. Ve demek. Ucuz olacağım. Bakın bir gay eki daha. Birinci tekil kişi gelecek zaman eki almış. Tip sakıntı. Buradaki timek sözcüğüne gelen bir P zarf fiil eki bulunuyor. Sakıntı düşündü anlamında. Sakınmak, düşünmek, t görülen geçmiş zaman eki. Antı sözcüğü şimdi anlamında zaman zarfı, birle barayın. Bakın burada barmak sözcüğüne dikkat edelim. Barmak fiiline gelen ayın eki var. Ayın eki birinci tekil kişi emir kipidir. Barmak yani ben varayım. Ötrü, kanı, hanka. Burada K2 yönelme durumu eki. İnçe tip ötünti. Yani şöyle deyip söylendi. Amcam tigin ölüm yirke barır. Ne gülük kalır men tenrim. Burada iki seçeneğimiz kaldı. Belirtme durumu eki veya bulunma durumu eki. Hangi ekin olmadığını tespit etmeye çalışalım. Belirtme durumu eki için buradaki mini sözcüğüne bakalım. Beni anlamındadır ve ben zamirine i belirtme durumu eki gelmiştir. Dolayısıyla burada bir belirtme durumu eki de bulunuyor. Fakat parçada bulunma durumu eki yoktur. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüğün türündeki bir tamlama aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Şimdi altı çizili ifadeye baktığımız zaman anun gittiğini, gittiğini, yani burada bir isim tamlaması var. İsim tamlaması belirtili bir isim tamlaması. Nereden anladık? Burada bir tamlayan durumu eki var. Ol zamirine gelen bir tamlayan durumu eki. Daha sonra ise iyelik eki gelmiş. İyelik eki ise üçüncü tekil kişi iyelik eki. Yani iyelik ekinin diğer bir adı zaten tamlanan durumu eki. Anun tamlayandır. Gittiğini ise tamlanandır. Tek tek seçenekleri inceleyerek gidelim. B seçeneğinden başlayalım. Vezir eydür iyi padişahı cihan, tapunda benim bir sözüm var hemen. Buradaki benim bir sözüm, yani benim sözüm bir isim tamlamasıdır. Nereden anladık? Buradaki üm eki bir tamlayan durumu ekidir. Söz isim, üm eki ise burada birinci tekil iyelik ekidir. Şimdi iki tane üm var. Bir tanesine tamlayan durumu eki dedik. Bir tanesine İyelik eki ya da diğer bir ifadeyle tamlanan durumu eki dedik. Zaten peki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Zaten zamirlere iyelik eki gelmiyor. Ben sözcüğü bir zamirdir ve bu zamire gelen üm eki ilgi, diğer bir adıyla tamlayan durumu eki olmak zorunda. Sözüm sözcüğüne baktığımız zaman ise iyelik ekidir çünkü bir aitlik bildiriyor ve bir isme gelmiş. Dolayısıyla burada bir tamlama bulunuyor. Hatta belirtili isim tamlaması. B seçeneğini eleyebiliriz. Daha görmemiştir cihan işini, ne yadını anlar ne bilişini. Burada ise cihan işini tamlamasına bakalım. Belirtisiz bir isim tamlaması. Neden belirtisiz isim tamlaması diyoruz? Çünkü cihanın işini dememiş. Yani tamlayan durumu eki almamış. Cihan takısız yani eksiz durumda. İş, i. Buradaki i eki ise üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Cihan sözcüğü tamlayan durumu, işi sözcüğü ise tamlanan durumudur. Burada da herhangi bir isim tamlamasını tespit ettiğimiz için C şıkkında eleyebiliriz. Gidenün yolun, D şıkkında gidenün yolun. Kimin yolunu? Gidenin yolunu. Gitmek sözcüğüne gelen bir en eki, hatta bu ek sıfat fiil ekidir. Ün eki ise tamlayan ya da diğer bir adıyla ilgi durumu ekidir. Yol sözcüğüne ise gidenin yolu dediği için isim üzerine bir üçüncü tekil kişi iyelik eki gelmiştir. Burada da bir tamlama bulunmakta. Hatta belirtili isim tamlamasıdır. Son olarak E şıkkını inceleyelim. Çin ili. Çin ili derken buradaki Çin bir isim. İli ifadesi ise yine bir isimdir. Bir isim tamlaması olmuştur. Ve buradaki i eki üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Genel olarak tamlamaya baktığımız zaman ise belirtisiz isim tamlamasıdır. Dolayısıyla burada da bir isim tamlaması bulunur. Fakat A şıkkında yukarıdaki bahsedilen isim tamlamasına örnek bir durum yoktur. Cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Kıpçak Türkçesi dönemine ait değildir diye bir sorumuz var. A seçeneğindeki Kitabül Hayl kitabı Kıpçak Türkçesi eseridir ve at ve atçılıkla ilgili bir eserdir. Codex Cumanicus ise yine aynı şekilde Kıpçak dönemine ait bir eserdir. İçinde ilk bilmeceler bulunur, ilk bilmece örnekleri bulunur. Hristiyan Kıpçak din adamları tarafından yazılmıştır. Dolayısıyla A ve B seçeneklerini eleyebiliyoruz. Gülistan tercümesi yine aynı şekilde Kıpçak Türkçesi dönemi eseridir. Seyfi Serayi tarafından Bostan'ın Gülistan'ı tercüme edilmiştir. Kitabül İdrak Lilisanil Etrak Ebu Hayyan tarafından yazılmış Kıpçak Türkçesi dönemi eseridir. Fakat Muhabbetname Harezmi tarafından yazılmış bir Harezm Türkçesi eseridir. Cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu sorumuzda diyor ki bu dizelerdeki altı çizili sözcüğün aldığı ek hangi işlevde kullanılmıştır? Birinci mısrayı okuduğumuz zaman bayat atı birle sözük başladım. Yani Tanrı adıyla söze başladım. Türkçe'ye, günümüz Türkçesine dil içi çeviri yaptığımız zaman bu şekilde bir tercüme olabilir. Buradaki bayat Tanrı anlamındadır. Atı Tanrı adı. Buradaki ı ekine dikkat edelim. Üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Birle Tanrı adı ile sözük başladım. Normalde söz ismine gelen ük eki belirtme durumu ekidir. Fakat burada belirtme durumu eki şekilsel olarak gözükse de işlev olarak farklı bir ek mevcut. Tanrı adı ile söze başladım dediğine göre anlamından hareketle biz bunun yönelme durumu eki işlevinde kullanıldığını söyleyebiliriz. Fakat şekil olarak baktığımızda sözük buradaki G eki belirtme durumu ekidir. Dolayısıyla burada işlevine bakıp söylersek cevabımız C yönelme durumu eki olmalıdır. Altıncı soruda bu parçada belirtilen kelimelerdeki altı çizili eklerin görevleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Bakalım birinci sözcüğümüzde bir sıfat tamlaması var. Daha doğrusu birinci sözcüğümüz sıfat tamlamasının tamlananı görevinde. Yani ak yüzünü demek istiyor. Yüz sözcüğüne gelen bir iyelik eki var. Ve bu iyelik eki ikinci tekil kişi iyelik ekidir. İ eki ise nesne görevinde kullanıldığı için belirtme durumu ekidir. Yüz ise isimdir.
Birinci sözcüğümüzdeki altı çizili ekin iyelik eki olduğunu bulduk. B şıkkını ve E şıkkını eleyebiliriz. İkinci sözcüğümüzü kontrol edelim. Can tatlısın. Yine bir tamlama var fakat bu sefer bir isim tamlaması. Can tatlısın derken tat sözcüğüne gelen bir lu isimden isim yapım eki, arkasından ise s ve n ekleri gelmiş. Tat isimdir. Lu ise isimden isim yapım eki, üçüncü tekil iyelik ve arkasından belirtme durumu eki. Buradaki s eki üçüncü tekil kişi iyelik eki olduğuna dikkat edelim. Fakat bize sorulan buradaki n ekidir. N eki ise belirtme durumu eki olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sözcüğümüzdeki ek belirtme durumu eki olduğu için C ve D şıklarını da eleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği fakat son sözcüğümüze de bakalım. Menüm üzerime yine bir tamlama var. Menüm üzerime bir isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasıdır. Ve buradaki menüm zamirine gelen, men zamirine gelen bir ilgi durumu eki var. Ya da diğer bir adıyla tamlayan durumu eki. Son ekimiz ise ilgi durumu eki olduğu için cevabımız A olmalıdır. Bir sonraki soruya geçelim.